Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün simit poğaça yapacağız. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı tereyağımız var. iki yemek kaşığı şeker ve iki tatlı kaşığı tuz ve bir paket kuru maya. Bir miktar karıştırıyoruz. Bir on dakika mayamızın gelmesi için bekleyeceğiz, üzerini kapatıp. Evet, mayamız da kabarmış. Bir miktar karıştırıyoruz. beş bardak unumuz vardı. beş su bardağı un. Yavaş yavaş koyuyoruz. Biraz bir karıştıralım. Geri kalan unumuzu da koyuyoruz. Tekrar karıştırıyoruz bir miktar. Benim burada beş bardak e, unum vardı. Tekrar bir bardak daha ilave ettim arkadaşlar. Az geldi. Sonra tekrar elimle hamurumu kıvama gelene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Bir beş dakika kadar yoğurdum. İyice pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Çok yumuşak bir hamur oldu arkadaşlar. Ele yapışmayana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. beş dakika yoğurmamız yeterli olacaktır. beş dakikada kıvama gelecektir. Evet, beş dakika yoğurduk ve hamurum gayet güzel kıvama geldi. Çok güzel yumuşacık bir hamur elde ettik.
Şimdi streçle üzerini kapatıyorum ve kırk dakika kadar beklemeye bırakıyorum arkadaşlar. Hamurum iki katı olana kadar bekleyeceğiz. Üzerini bir bezle kapatacağız tekrar. Ve benim hamurum çok güzel kabardı. Ve iki katını belki de daha fazla kabardı. Bakın çok güzel yumuşacık bir hamur oldu. Evet, hamurumuzun havasını alıyoruz. Biraz yoğuruyoruz. Tekrardan. Evet, şimdi masama alıyorum hamurlarımı. Bir mandalina büyüklüğünde hamurlarımı alıyorum. Hamurum çok yumuşacık ve ele yapışmayan bir hamur oldu arkadaşlar. Ve bu iki katı kabaracak. Bu şekilde hamurlarımı yapmaya devam ediyorum. Eşit bir şekilde yapmaya çalıştım ama bazıları büyük, bazıları da küçük olmuş olabilir. Siz isterseniz mutfak tartısıyla da tartarak yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Çok güzel, lezzetli ve pratik bir tarif arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dışarıdan aldığımız simitlerden, poğaçalardan kat kat daha lezzetli ve daha güzel.
Evet, hamurlarımı yuvarlama işlemi bitti. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Ben böyle elimle hafif düzleştirerek, çok hafif bir bastırarak yaptım. iki kaşık pekmezim vardı arkadaşlar ve yarım çay bardağı suyla onu biraz açıyorum. Çatalla biraz karıştırıyoruz. İyice çırpıyoruz çatalla. Evet, pekmezle su iyice karıştı. Sonra kaşarları siz rendeleyebilirsiniz. Ben böyle e, doğradım. O şekilde koydum. Sonra içine koyuyoruz. Sonra altını bu şekilde birleştiriyoruz. Evet, pekmeze batırıp sonra susama batırıyoruz. Arkadaşlar siz susamı kavurabilirsiniz de. Ama ben böyle kavurmadan tercih ettim. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Altını iyice birleştirerek bu şekilde gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Tercihe göre siz e, sucuk da koyabilirsiniz kaşarın yanına. Farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ben sadece kaşar peyniri koyarak e, yapmayı tercih ettim. Evet, son poğaçamı da yapıyorum.
Evet, benim on altı tane poğaçam çıktı arkadaşlar. yirmi dakika dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. yirmi dakika benim poğaçalarım dinlendiler ve çok şiştiler, kabardılar gördüğünüz gibi. Aradaki mesafeler kapandı ve iki yüz derecede ısıttığım fırına atıyorum. Böyle güzel güzel pişmeye başladılar. Evet, poğaçalarım pişti arkadaşlar. Mis gibi evi koku sardı. Nar gibi kızardılar. Ve servis tabağımıza alıyoruz. Şu an iç dokusunu bakamayacağız. Birazdan biraz sıcağı geçtikten sonra onu da göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız, simit poğaçalarımız hazır. Çok güzel piştiler. Çok böyle mis gibi evi koku sardı. Evet, iç dokusuna da bakalım. Şu an çok sıcak ama bakıyoruz, içi de çok güzel pişti. Hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Evet, yine bir tarifin sonuna geldik. Ailenizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşabileceğiniz güzel bir tarif oldu. Afiyet ve şifa olsun. Hoşça kalın.